Merhaba arkadaşlar, ben Buhari. Bugün sizlerle Ahlatçı Doğalgaz'ı inceleyeceğiz. Ahgaz'da son durum ne? Alınır mı? Uzun vadede ne olur? Teknik olarak bakalım. Şöyle grafiğimizi açtığımızda Ahgaz'ın 72 liradan halka arz olduğunu görüyoruz. Devamında işlem görmeye başladıktan sonra da birkaç kere tavan serisi oluşturmuş. Bu tavan serisi 106.15 ile sonlanmış. Devamında çok sert bir şekilde geri çekilmiş. Hızlı bir geri dönüş, tekrar geri düşüş, tepki düşüş derken burada fiyat kalmış. Zaten Fibonacci düzeltmesini çektiğimizde de göreceksiniz ki fiyat şu anda 0.618, yani olası dönüş noktası olarak takip ettiğimiz seviyenin hemen üstünde. Bakın 618, 85.50, 0.50'de 89 bölgesinde aslında fiyat bu ikisinin arasında sıkışmış. Buradan tepki geliyor ama ne EMA'yı geçebiliyor ne de bu direnci aşabiliyor. Şimdi ahgaz tarafı teknik tarafına şöyle bakalım. Şimdi bunu kaldırayım. Bunu gördünüz zaten arkadaşlar. Çok net bir şekilde düşüş trendi var. Bu düşüş trendi kırılmadığı sürece yukarı yönlü hareketler beklenmemesi gerekiyor. Nasıl kırılacak? 90 üstünde kalabilirse düşüş trendi kırılacaktır arkadaşlar. 90 üstünde kalır. 96'da aşarsa artık düşüş trendi tamamen bitti. Bir düzeltme hareketi başlıyor diyeceğiz. Şunu da çekeyim. Bu düzeltmede 95, yani yukarı yönlü tepkide 95, 97, 70 seviyeleri takip edilebilir. Şimdi tekrardan toparlayayım. Kısa vadeci arkadaşlar buradan alım yapabilir. Kısa vadeli grafikleri, yani RSI göstergesi pozitif uyumsuzluk var. 4 saatlik ve saatlikte bu bir tepki yükselişin olabileceğini bize teknik olarak söylüyor. Risk almak isteyen arkadaşlar bu durumu değerlendirebilir. 86 ve 85 bölgesinden yapacağı alımla birlikte 90'ı aşması durumunda 95 ve 97 bölgesinin satış fırsatı olarak değerlendirebilir. Uzun vadeci arkadaşlar ise burada fiyatlar her ne kadar 0.618, yani 86.50, bu zaten günlük kapanışı 84 seviyesi ve altında 80 seviyesi var. Bu iki kademe alınabilir. Uzun vadeci arkadaşlar için burayı uygun alım yeri olarak takip edebilir. 84 ve 80 bölgesi. Burada 84 kırılırsa şu anda 86.50'deyiz. Düşüşler 80-79'a doğru sarkabilir. Burada panik olmaması gerekiyor. İlk kademe yapıldığında güzel bir ortalama ortaya çıkacaktır. Buradan güzel bir maliyetlenme ile bir uzun vadeli bir yatırım söz konusu olabilir ki zaten 0.618 kırılırsa da halka arz fiyatına yaklaşmış olacak. 72 lira seviyesine hemen hemen 7 puan kalıyor. Yukarı yönlü hareketlerde 90 kırılırsa düşüş trendi biter arkadaşlar. Düşüş trendinin bitmesiyle birlikte yeni bir yükseliş trendi başlar.
Bu da bir tepki oluşacaksa 95-97'de bu trend sonlanabilir. Ancak hareket devam edecekse de 97'nin üstünde de 106 seviyesi beklenebilir. Yani uzun vadeci arkadaşların hedefi aslında 106'nın üstündeki hareketler olmalı. 106'yı da aşabilirse devamında 117, 118 seviyeleri uzun vade için hedeftir. Şimdi buradan yapacağınız alımla birlikte %33'lük bir getiri sağlamış olursunuz. AHGAZ eğer en son zirvesini aşmayı başarı ve üstünde günlük kapanışlar yaparsa 116 seviyesine gitmesi durumunda %33'lük bir getiri sağlamış olabilir. Ahgaz'ın teknik görüntüsü bu şekilde arkadaşlar. Kısa vadede risk alınabilir. Kısaca arkadaşlar 84-80 stop yapmalıdır. Uzun vadeci arkadaşlar burada kademeli alım yapabilir. İsterse 85-84 bu seviyenin kırılması da 78-80 bölgesi. Devamında da 90 geçilmesi gerekiyor. 90 geçilirse artık düşüşlerin bittiğini teyit edeceğiz. 96 üstüne çıkmaya başlarsa da düşüşler tamamen bitti, artık bir yukarı yönlü tepki oluşuyor diye takip edeceğiz. Kısaca 95-97'de satabilir. Uzun vadeci arkadaşlar da istiyorsa vazgeçerlerse pozisyonlarından buraları satış fırsatı olarak değerlendirebilir. Ancak asıl yükseliş 106'nın üstünde başlayacaktır. En son zirvesinin 106'nın üstünde de 117-118 seviyesi uzun vade için hedeftir arkadaşlar. AHGAZ tarafı böyle, cümleten bol kazançlar, hoşçakalın.